Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan yeni bölüm fotoğrafları, 75. bölüm fotoğrafları yayınlandı. İşte o görüntüleri sizlere sıcak sıcağına aktarıyorum arkadaşlar. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız olacak, güzel görüntülerimiz olacak. Şimdi güzel paylaşımlarla, güzel görüntülerle sizlerin karşınızda geldim. Birkaç dakikaya dizimizin yeni bölüm özeti yayınlanacak arkadaşlar. O yüzden kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarda yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız olacak. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle. Birkaç dakikaya dizimizin yeni bölüm özetini size için aktaracağım.